Getiri ve diri liriklerimi çift edici biçirine bula yüzünü ve deme beni bir de hiçe bir de evimizin içi gibi temiz içiniz hepiniz peşindesiniz bir şey gibi bir biçimin içine geçiyorsunuz burada yeni misiniz? Öğretelim kendinizden eminisiniz havamız serimiz serin kafamız derin bir deniz gelir gideriz iliklerinize ritim dizeriz yüzeriz karada düzeriz havada güleriz sana da bir dümenin içinde tünelin ucuna gider hünerim önerim bizimle gelin ve ölelim kölelik için öteki boyuta geçip ödeyin bedeli onun köpeği olup doyurun göbeği bunalımla çözeriz hayrını görelim sayımızı bölelim ki payımızı bölelim sandın ki Maldiv'de mal sattın alem bu sizin maymun olmanıza Darwin de şaşkın kalbin telaşta benim vadimde başka bir akşam elimde biraz sahilde maşrum dağ dipte taş bul metanetle kaç dur ucuz rakılara arada bir başvur vaktinde açmazsan bu seni dı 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 kapatan ilaç bu havalara bak havada kafalara da kafana kadam arama aramak zaman alacak bu nasıl kovalamaca amaç o haraç alacak kapılar aralanacak ve canın zarar alacak kapacak kazanacak aklını ona kadar alacak alacak karanlık açar kafanı karar alacak mekanizmam yok ama para kalacak cebime arada kalan havaya çakı satacak mükellemin sınırı mı var de ki düzen benim bunun kılıfını sar ama yap bir güzelleme kırılmasın kalp size kırmızı bir kart bize kırmızı bir kalp hadi zili çal uyandır bizi kaçacak uçak yok ki ucu ve bucağı Hasana ve bucağı o silahını kuşan basacağız bu suça gökkuşağını giyip uçacağız bir uca. Ey İstediğim gibi okuyamadım arkadaşlar ama tam